Hepinize başlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte araçlara modifiye yapacağız. Aynı şekilde biliyorsunuz ki bir önceki videomda yeni güncelleme geldi adlı bir video yayınlamıştım ve birçok takipçim de modifiye nasıl yapılır ve görmüş olduğunuz gibi en sonki yapmış olduğumuz modifiye sonucunda ortaya çıkan Tanju Aktan'ın tır çekicisini gerçekleştirmiş durumdayız. Görmüş olduğunuz gibi oyuna eklenen arkadaşlar yine dönen lambalar, aynı şekilde üstünde bulunan görmüş olduğunuz gibi yine havalı beyaz ledler, yine buna benzer aşağıda görmüş olduğunuz gibi yine farklı led seçenekleri bulunuyor. Yine araç kokpitine bakacak olursak da kokpit renk değiştirme vesaire buna benzer birçok özelliği de bu videomuzda gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak çekicilerim kısmına geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi toplam on yedi adet tır çekicim bulunuyor. Bununla birlikte buradan bir tane sade, yani modifiyesiz bir tır çekici seçmem lazım ve ardından yine modifiyemizi uygulamamız lazım. Renault'un T-Range modelini seçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı çarpı dörtlük modeli elimde mevcut bir şekilde duruyor. Yani ben bu araçları açıkçası ucuz fiyattan satın almıştım. Biliyorsunuz ki oyuna yeni güncellemeyle birlikte fiyatlar zamlanmış durumda ve cidden birçoğumuz şikayetçiyiz bundan ama muhtemelen bu tırın fiyatı ortalama altı yüz bin T L civarında olması lazım. Öncelikli olarak videomuza başlamadan önce sizlerden ricam ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız olacaktır. Videolarımı izleyenlerin çoğu abone değil, sizlerden ricam abone olmanız olacaktır. Ve on beş bin abone olduğumuz zaman sizlere altın kasma bug videosunu yayınlayacağım. Bunu da şimdiden sizlere söylemiş olayım. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda on dört bin abone özel altın kasma bug videosu yayınlamıştım ve birçok takipçimde cidden izlenme olarak, yani nasıl diyeyim sizlere, etkileşim kazanmış durumda video ve izlemeyen takipçilerim varsa da yine aşağıdaki linkten izleyebilirler. Öncelikli olarak kişiselleştir kısmına geliyoruz buradan ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşımıza yine bir aksesuar seçeneği vesaire çıkıyor ve hala birçok takipçimde bende aksesuar seçeneği açık değil yazısı çıkıyormuş. Öncelikli olarak tıkladığımız zaman zaten karşımıza yine böyle bir seçenek çıkmış durumda. Aksesuar kısmından aracımızın içine bu donanımları satın aldık. Görmüş olduğunuz gibi bardağımız, yine iPhone on üç Pro Max'imiz var, ardından gözlüğümüzü satın almış durumdayız ve Ve tabii ki de olmazsa olmazımız Türk bayrağı arkadaşlar. Yine ikinci Türk bayrağını satın alalım ve üçüncü Türk bayrağını satın aldığımız zaman ortaya böyle güzel efsane bir görüntü çıkıyor. İsterseniz hemen bir geri gelelim. Yani birden fazla bayrak eklenmesi iyi ama diğer bayrakları ekleyebilseydik cidden çok güzel olacaktı. Ardından Azerbaycan bayrağını eklemek istiyordum ama dediğim gibi yer kalmadığı için arkadaşlar, yani oyunda öyle bir özellik olmadığı için ekleyemedik ama tabii ki de yakın zamandaki güncellemelerde modifiye seçeneğinin daha da çeşitlendirilmiş halini beklediğimizi söyleyebilirim. Renkler kısmına gelecek olursak kokpit rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Öncelikli olarak plastiğe tıkladığım zaman aracımızın içini sarı renk yaptığımız zaman ortaya böyle bir görüntü çıkıyor ve cidden çok e, nasıl diyeyim size çirkin bir görüntü oldu açıkçası. Evet, kırmızı yaptım. Görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağıyla da uyumlu ama aracın içini biraz tuhaf gösteriyor. Evet, mavi yaptığımız zaman böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Arkadaşlar deminden beri tüm renklere baktım ve cidden şu an en uygun olan rengi bu renk olarak belirlemiş durumdayım. Aynı şekilde tabii ki de sizlerin kişisel tercihi nedir bilmiyorum ama ben bu rengi satın almak istiyorum. Koyu gri. Görmüş olduğunuz gibi araca cidden yakışmış durumda. Renkler kısmına geldiğimiz zaman ikinci kokpit renk seçeneğimizi ayarlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada yine ekstra olarak kokpitimizi ayarlamamızı istiyor. Şöyle beyaz renk yaptığımız zaman cidden ortaya muhteşem bir görüntü çıktığını sizlere söyleyebilirim. Evet, koyu gri beyaz uyumu, ardından buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Evet, siyah yaparsak ortaya böyle bir görüntü çıkıyor.
Yine aynı şekilde koyu gri yaparsak böyle bir görüntü çıkıyor. Tekrar beyaz yapmak istiyorum. Evet, benim yapacağım renk siyah renk olacak. Hemen satın alalım ve üçüncü olan plastik rengimiz, yani kokpit rengini de ayarlamış olalım buradan. Evet, bu renklerimizi beyaz yaptığımız zaman da ortaya böyle hoş bir görüntü çıkardığını sizlere söyleyebilirim. Evet, bunu da yine siyah renk ayarlamak istiyorum ama dediğim gibi aracın içi çok karanlık oluyor. Yani koyu gri yaparsak yine karanlık durmuş oluyor. Hemen şuradan beyaz rengimizi ayarlayalım ve ardından arkadaşlar üçüncü olan aksesuar seçeneğine bakalım. Evet, koltuklar, hemen koltuk kısmına gelecek olursak görmüş olduğunuz gibi misafir koltuğu, yani yolcu koltuğumuz, yine buradan seçebileceğimiz özelliklerde hemen en pahalı koltuğu satın almak istiyorum. on beş bin T L civarında bir para istedi bizden ve satın aldık. G P S kısmına gelecek olursak da yine en pahalı G P S satın alacağım ama öncesinde tekrar kontrol etmek istiyorum. Yani bunlar tabii ki de aksesuar olarak işe yarıyor ama dediğim gibi e, görüntü olarak kendi navigasyon aracın daha büyük. Eğer paranız yoksa almanıza cidden gerek yok veya para biriktirmenize gerek yok. De tamamıyla görüntü amaçlı olduğunu söyleyebilirim. Yani çok fazla işlevi yok arkadaşlar. Evet, korna seçeneğine geldik. Hemen kornalar bir ve ardından ikinci korna seçeneğimiz burada duruyor. Görmüş olduğunuz gibi on dört bin lira kornayı satın almak istiyorum. Yine cidden yirmi altı milyon paramızın hepsini yavaş yavaş bitirmiş olacağız. Evet, plakamızı görmüş olduğunuz gibi otuz dört T P G otuz dört yapmış durumdayız ve kaydet diyelim. Aynı şekilde iki bin beş yüz lirada plakaya gitti. Görmüş olduğunuz gibi şu anlık yapmış olduğumuz küçük modifiyeler burada. Ardından arkadaşlar korumalık kısmına gelmek istiyorum. Buraya gelen bir güncelleme var mı diye. Evet, şu anlık baktığım zaman korumalık kısmına gelen bir güncelleme mevcut değil. Işıklar kısmına gelecek olursak asıl arkadaşlar bomba özellik burada. Üst lambaya tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi aracımız cidden efsane bir özelliğe bürünmüş oluyor. Hemen on beş bin T L satın alacağım ve ardından hemen şöyle satın alalım ve ardından üst lamba ikinci seçeneğe baktığımız zaman da yine görmüş olduğunuz gibi dörtlü lambalar bizlere burada yer verilmiş ve tam üstünde de üçlü kornamız, havalı kornamız yer alıyor açıkçası. Ve yine üst lamba üçüncü modele baktığımız zaman da yanına iki adet lamba da eklenmiş durumda. Bunu da dokuz bin liraya satın aldım. Yine alt lambalara bakacağız. Evet, alt lambalara baktığımız zaman cidden çok güzel. Tamamıyla korumalığa uyumlu şekilde yerleştirilmiş durumda. Yani korumalık açıkçası yoktu benim aracımda ama korumalığa tıkladığım an kendi bir korumalık verdi bana. Muhtemelen paramdan kesti veya kesmedi bilmiyorum ama hemen hepsini satın almak istiyorum. Işıkları satın aldım. Ardından bir şey merak ettim açıkçası arkadaşlar. Korumalık kısmına gelmek istiyorum. Alt tampondan hemen şöyle başlayalım. Evet, ön tampona tıkladığımız zaman ışıklar da tampona göre yer alıyor. Yani bunu cidden açıkçası şimdi bu videoda keşfetmiş durumdayım. Yine sizler de görmüş olun. Görmüş olduğunuz gibi aracımıza korumalıkla birlikte ışıklar da değişiyor. Açıkçası hangisine daha çok yakışacak onu merak ediyorum. Ve şöyle yaptığımız zaman açıkçası arkadaşlar videonun içinde şunu da keşfettim. Alt lambaları satın aldığınız zaman sizlere otomatik olarak bir ön tampon hediye ediyor. Yani görmüş olduğunuz gibi açıkçası led lamba tek başına işe yaramıyor. Tabii ki de korumalığın üstüne yerleştirilmiş durumda. Sizler ne yapacaksınız? Korumalık yerine bu alt lambaları aldığınız zaman zaten sizlere otomatik olarak bu korumalığı ücretsiz bir şekilde vermiş oluyor. Aynı şekilde geri geldiğimiz zaman tekerlek kısmında zaten modifiyeli bir şekilde görüyorsunuz. İsterseniz kokpit kısmına geçelim ve videonun devamında sizlere neler olduğunu göstermek istiyorum.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracımızın dıştan görünümü bu şekilde ve cidden çok havalı gözüküyor. Açıkçası ışıkları yaktığımız zaman daha da güzel bir performans sergileyeceğini söyleyebilirim. Hemen ışıkları yaktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi cidden efsane bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani bu karanlıkta açıkçası daha güzel bir görüntü ortaya çıkardığını şimdiden sizlere söyleyeyim. Ve uzunları yaktığımız zaman da yine efsane bir görüntü ortaya çıkmış durumda. Hemen dörtleri de yakacak olursak görmüş olduğunuz gibi ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Aynı şekilde arkadaşlar tırımızın içine geçelim ve merak edilen kokpit düzeyi nasıl olmuş hepsini görelim sizlerle birlikte. Evet, hemen şöyle konsolu kapatalım ve görmüş olduğunuz gibi aracımızın içi bu şekilde ve cidden koyu gri, siyah renkler, aynı şekilde beyaz renkler hepsini karıştırmış durumdayız ve ortaya çıkan manzara bu şekilde. Hemen alt kısma gelecek olursak yani cidden renklerin uyumu açıkçası benim için çok önemli ve görmüş olduğunuz gibi ortaya çıkan görüntü de efsane bir görüntü olmuş durumda. Volvo F H'ye yapılan kokpit renk düzeyi yani cidden yetersiz kalmış çünkü alanda çok fazla kokpite renk verilecek yerler yok. Görmüş olduğunuz gibi bizzat kendimiz ayarladık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi videomuz bu şekildeydi. Aynı şekilde sizlere elimden geldiğince güzel bir video sunmaya çalıştım. Ve videoyu sonuna kadar izleyen takipçilerime dediğim gibi teşekkürlerimi iletiyorum. Ve bugünlük videomuz da bu kadardı. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.